Selam gençler. Burger'e tasarlanan Excel envanteri nasıl yapılır onu göstereceğim size. Öncelikle envanterimizi gösterelim. Burger King Nisan evraklarının içerisinde, bu aykını söylüyorum. Evrakların içerisinde envanter Nisan yazıyor. Girdik içine. Bu Excel'i açtık. Şimdi burada 3 adet satır var. Bir envanter önü, envanter arkası ve satılan adet. Envanter önü bölümü bu sayfa oluyor. Whopper, hamburger, aşağıya indik. Steakhouse, köfte, aşağı indik. Plant, Tender Crispy yani klasik gurme olarak böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Bizim sayım listesi sırasına göre değil, yani biraz satırları karışık olabilir. Ona göre de sayım listesini düzenleyeceğim. <clears throat> Şimdi burası Whopper bölümü, envanter önü kısmı. Burası da bildiğimiz envanter arkası kısmı. İşte bip ketçap, göbek salatalar, domatesler, mini mayonezler, soslar bölümü. Sizin çalışmanız gereken alan kapanış sayımı bölümü ve satılan yazan bölüm. Sadece bu iki satırla işiniz var gençler. Geri kalan hiçbir yerle işiniz yok. Geri kalan cihaz her şey kendi kendine dolduruluyor. Kendi kendine hesaplıyor. Sadece biz müdürler olarak sevkiyatı buraya giriyoruz. Siz buraları ellemiyorsunuz. Sadece kapanış sayımı ve satılan adet bölümünü kurcalıyorsunuz. Geri kalan yerlerle bir işiniz yok. Kapanış sayımı ve satılan bölümüyle sadece işiniz var. Orayı da nasıl yapacağınızı şimdi göstereceğim. Öncelikle eski usul envanteri biz nasıl yapıyoruz onu yapalım. Öncelikle normal idealimizi açıyoruz. Ürün bölümümüz yani servis kasamızın bölümü. Burası da paket bölümü değil mi? Buradan ne yapıyorduk biz? Boha giriyorduk. Şuradan paket bölümünü seçtik değil mi? Product Mix'ten paket bölümünü seçip bunu indirdik. Bunlar bildiğimiz şeyler. Şu anki indirdiğim paket bölümü. <clears throat> Paket bölümü geldi. Pardon, bu restoran ve restoranda paketmiş. Servis kısmımız geldi. Servis kısmımızda ne yapıyorduk? Menü kısmına sağ tuş yapıp menüler yazan yeri siliyorduk. 4 tane satırı kopyalıyorduk. 1, 2, 3, 4. 4 satırı kopyaladım. Bunlar bildiğimiz şeyler gençler. Restoranda ve restoranda paket kısmını kopyaladım. Bizim eski ideal bölümümüze geldik. Her zamanki yaptığımız bölüm var ya. Oraya geldik. Restoranda ve restoranda paket denen ürünü buraya yapıştırdık. Hemen diğer tarafa geçelim. Bununla işimiz kalmadı. Restoranda ve restoranda paketi kapatabiliriz. Sonra neyimiz kaldı? Paket servisimiz kaldı. Paket servisimizi de alalım.
Paket servis idealimizi de indiriyoruz. Ne yaptık? Menü kısmına sağ tuş yapıp sildik. Sonra 4 adet sütunu seçip bunu kopyaladım. Paket servis idealimi kopyaladım. Paket servis bölümüme yapıştırdım. Biz buradan sonra ne yapıyorduk? Print bölümüne tıklayıp buradaki satırları envantere geçiyorduk değil mi? Mesela Whopper 153 ya. Biz Whopper'ı buraya yazıyorduk. Biz artık envantere yazmayacağız. Bu satırı envantere yazmak yerine şunu bir netlesin. İyi dinleyin. Satılan adet, personel yemek ve atık yemek bölümü. Şu 3 satır. 3 satırı kopyalıyorsunuz. En aşağıya doğru indiriyorsunuz gençlik. En aşağıya doğru indik. En son BK Cafe Tosmos diyor. Bu işte en alta kadar buraya ineceğiz. Şuraya kadar, sondaki sıfırlara kadar indim. Satılan adet, personel yemek ve atık yemek bölümünü böyle mouse'la işaretli alan olarak aldım. Ve ben bu satırı kopyalıyorum. Kopyaladım. Burayı kopyaladıktan sonra biz artık yeni envanterimize geçebiliriz. Ne yapıyoruz? Yeni envantere tıkladık. Burayı göstermiştik. Envanter önü, envanter arkası ve satılan diye burada 3 tane seçenek var. Biz satılan bölümüne tıkladık. Ondan sonra en üst tarafta biz az önceki kopyaladığımız yer vardı ya, satılan adet, personel yemek ve atık yemek. Biz o kopyaladığımızı buraya yapıştırıyoruz. Gördünüz mü? Biz bu satırı ne yapıyorduk? Envantere işliyorduk değil mi? Envanterimize yazıyorduk. Mesela Whopper 153. Whopper'ı açıl. Bir dakika. Whopper 153. Whopper 253 olarak satıra buraya yazıp işlemimizi yapıyorduk. Şimdi buraya yapıştırdık. Envanter önü bölümüne geldim. Bakın şimdi Whopper bölümündeyiz. Biz ne yapacaktık? Kapanış sayımı bölümü ve satılan isimli yerlerle işimiz var. <clears throat> Satılan bölümünün altında her gün ideale ne yapıştırdıysam burada benim satılanım, Whopper satılanım yazar. Hamburger satılanım yazar. Tamam mı? Mesela Whopper satılanımız kaçmış? 153'müş. Biz ne yapacağız tabi? Satılana bugünküsü. Mesela bugün günlerden cumartesi. Cumartesi akşamını yapıyoruz diyelim. Satılana 153 olarak yazdım. Ondan sonra neyim kaldı benim?
Bir dakika, şu yanlış satırı sildim. Şunu tekrar yapalım. 153 Whopper satılanımı yazdım. Bak o burada yukarıda belli ediyor zaten kabak gibi. Ondan sonra biz kapanış sayımını ekleyeceğiz. Whopper'ın kapanış sayımı kaçmış mesela? 233'müş. 233 olarak buraya yazdım. Bakın başka hiçbir şey yazmadım. Atığımı da yemeğini de kendi kendine yaz zaten. Benim artı 7 Whopper'ım varmış elimde. Bu kadar basit. Bütün işlemler aynı şekilde oluyor. Hazır yapmışken hamburgeri de yapalım mesela. Hamburger satılanım 165 yazmışım ama bu 183'müş. Hemen değiştirelim. Bunu da bir şey yapalım. Temsilen silelim. Mesela hamburger satılanım kaç? 183. 183 satılanı bugünkü satılanıma ekledim. Hamburger mutfak sayımım kaçmış? Yani komple sayımım 1559. Kapanış sayımı bölümüne 1559 olarak yazdım. Başka hiçbir şey yapmıyorum. O bana artı 15 hamburgerimin pardon artı 147 adet hamburgerimin olduğunu bana burada gösteriyor. Bunun sebebi ayrı. Bu koli adetleriyle alakalı. Dün paylaşmıştım. Ama doğru olan bu. Bu şekilde. Sadece satılan ve kapanış sayımı bölümünü yapıyorsunuz. Şimdi bu envanter önü. Bir de envanter arkamız var. İşte bir ketçap, salata, mayonez. Bu aynı mantıkla gidiyor. Ne yapıyoruz burada? Kapanış sayımı bölümü var. Mesela göbek salata. Bizim göbek salatamız kaç adet varmış dün akşam? Sevkiyat gelmeden önce hemen bakalım. 6 çarpı 8 48 54 adet göbek salatam varmış. Ne yapıyoruz? Cumartesi kapanış sayımı bölümüne 54 olarak yazıyoruz. Cumartesi burada kabak gibi de belli ediyor zaten arkadaşlar. 54 olarak yazdım. Benim 3 adet göbek salata kullanımım varmış. Büyük ihtimal hazırda çok fazla göbek salata vardı. Zaten rakamlar hesaplarınızdan dolayı çok absürt. Ama bundan sonra hesap kitap yapmayacaksınız arkadaşlar. Hemen domates de yapalım. Domatesim kaç tane varmış? Bakalım. 4 kasa domatesim varmış. 4 kasa olarak yazdım. Bana domates kullanımım bugün 0 olduğunu belli etti. Aynı mantıkla gidiyor. Sadece hesap kitap yapmayacaksınız artık. Bilgisayar kendi hesaplayacak. Lütfen formülleri bozmayın.